Milattan önce 209 ve milattan önce 174 yıllar arasında Türk Hun hükümdarıdır. Babası Teoman'dır. Mete, önce Hunlardan toprak talebinde bulunan doğu komşuları Donghu üzerine yürüdü ve onları ağır bir yenilgiye uğrattı. Yapılan anlaşmada Donghular yıllık sığır, at ve deveden oluşan bir vergi ödemeyi kabul ettiler ve M.Ö. 209 yılında onları hakimiyetine aldı. Donghu'yu yendikten sonra Kuzey Moğolistan'da yaşayan Tunguz gibi halkları da içine kattı. M.Ö. 177 ve 165 yılları arasında Hunların güneybatısında Tanrı Dağları ve Gansu arasında yaşayan Yüeçilerin üzerine seferler düzenledi. M.Ö. 203'te Yüeçi'yi mağlup ederek kendi toprağına kattı. Çin üzerine sürekli seferler düzenleyerek Sarıırmak'ın güneyindeki kaleleri egemenliğine aldı. Bu zaferlerle sonradan Hunlara büyük gelirler getirecek önemli ticari yollarının kontrolüne sahip oldu. Bölgede yaşayan Altay kavimlerini egemenliği altına alarak askeri ve stratejik olarak daha güçlü bir hale geldi. Milattan önce 200'de Han Hanedanı İmparatoru Gaozu'nun 320 bin kişilik ordusunu Baideng, bugünkü Datong, Şandi'de Petenk Kalesi'ni kuşattı. Gaozu hediyeler gönderdi ve Mete'nin kuzey eyaletlerini Hunlara bırakma ve yıllık vergi ödeme gibi bütün şartlarını kabul etti ve kuşatmadan çıkmasına müsaade edildi. Saltanatı boyunca çoğu halklar Hun idaresi altına girdi. Göçebe tebaalarından başka Mete ayrıca tarım havzasında kendisine bağlılık yemini eden Vaha şehir devletini kurdu. Onun hem askeri hem de idari planlaması sonradan birçok merkezi Asya halklarında ve devletlerinde uygulandı. Bölgede askeri gücüyle korku saldı. Savaş taktikleri ve askeri disiplini sayesinde Çin İmparatorluğunu ve çevre kavimlerle yaptığı savaşları kazandı. Ordusu savaş zamanında toplanan sivillerden oluşmuyordu. Onun yerine sürekli eğitimli ve savaşa hazır halde bulunan profesyonel askerlerden oluşmaktaydı. Hakim olduğu bölgelerdeki geniş tahıl ve yiyecek kaynakları ile ordusunu ayakta tutabiliyordu. Mete, M.Ö. 174 yılında öldüğünde birçok kavimleri çatısı altında birleştiren büyük bir imparatorluk geride bıraktı.
Büyük İmparatorluk yaklaşık 18 milyon kilometre kare büyüklüğüne sahipti. İmparatorluğunun sınırları doğudan batıya, Japon denizinden İdil Nehri'ne ve kuzeyden güneye, Sibirya'dan Tibet ve Keşmir'e uzanıyordu. Hunların karşılarında bulunan tek düzenli ve güçlü kuvvet olan Çin ordusunun iç karışıklıklar nedeniyle idari zafiyet içinde olması Mete'nin devletini kolayca büyütmesine sebep gösterilir.